Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Clash of Clans çekiyorum. Yanımda e, arkadaşım e, önceki videolardan söylemiştim. Şehitoğlu var. Yanımda şu anda.
Merhaba arkadaşlar. Ben Çınar.
Evet, bugün onunla beraber e, öbür köyde savaşacağız. E, belki buradaki görevleri bitirmeye çalışabiliriz. Belki şu görevi bitiririz. Çok oyunculu savaşlarda yüz yirmi beş duvar parçası yok eti yapabiliriz.
Yapabilir miyiz?
Yaparız. Yani ben yaparım da sen daha yedi değilsin. On-, ondan biraz sıkıntılıyız.
Üf ya. Keşke ya da olsaydım.
Arkadaşlar e, ben e, şu anda yediyim. Ama e, bu köyde e, şu anda düşük olan hesabımdayım. E, Kral Barbar'ı almıştık zaten. E, izleyenler bilir. Almıştık. E, bu sefer e, öbür köyde şu anda o da zaten e, yeni dörde geçti belediye binası. E, eskiden altı, altı yapmıştı. yediye geçecekti. Ama geçemedi. E, sildi oyunu. Evet. Görüyorsunuz e, yeni geçti. üçe tasarım yapıyormuş.
Şu an tasarım yapıyorum.
Duydunuz zaten. Du-, duydu-, duyuluyorsa. Evet. Tasarımı yaptıktan sonra saldırılara geçeceğiz.
Ben kendi bir görevlerine baksam.
Ben de şuradaki bir sav-, burada ben de seviyeleri yapacağım. E, şu duvar, duvar şeyi görevini yapalım. Yapayım ben de.
Tamam kanki.
Oo.
<laughs> Yuuu, çok kötü adam.
Ben bunu nasıl yiyeyim ya? Aa, aslında bir yıldız alabiliriz. Ama neyse bırak geç.
Aynen geç.
<laughs> Her şey bu adamın duvarları olsun her şeyi.
Ben de
Aslında buraya saldırabiliriz. Duvarları beş.
çok kötü bir tasarım yapıyorum şu.
Kral Barbar'ı yeni aldığımız için fazla bir görevi olmayacak büyük ihtimalle.
Efe yaramıyor.
Klan kalesine bir şey çıkabilir mi? Çıkacak ki. Evet. Çıktı.
Evet söyledi çıktı hemen.
<laughs> Kral Barbar'ı mı atsam acaba buraya? Yok. Başka bir şey yok elimde.
Yenildim bu maç. Yenildim deme.
<laughs> Yok.
yirmi iki gitmesin.
Abi beş seviye adam ya. beş seviye adama yenilmem inşallah.
beş seviye ne?
Ee, belediye binası. Okçu tek. Bence büyücüye tek atar.
Bir de tek attı ikisi de.
Attı. <laughs> Bir tane daha büyücü atacağım. Ondan sonra etrafına bir tane iki tane atacağım.
Çok kötü bir tasarım ustasıyım ben.
bir, iki, üç attım şöyle. Allah. Heh, tamam.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Şöyle attım devimi. Bomba çıktı. İki tane attım duvar kırıcımı. Bütün, bütün devlerimi buradan yolladım.
İzleyeyim bakayım nasıl alıyor.
Barbar kralı arkalarından bıraktım. Orayı temizlemeleri için. Şuraya şöyle büyücülerimi yolladım. Yaydım. Yayacağım. Yayabilirsem.
<laughs>
Yaydım.
Bence kanki çok iyi daldın.
Bekliyorum.
İzliyorum şu an.
Arkadaşlar e, sesler falan biraz değişik gelebilir. Elimi kapattım ilk defa.
Tamam kanki.
Ben de büyük ihtimalle görevi tamamladım galiba.
Tamamladım mı tamamlamadım mı? Kafam karıştı.
Ya, tamamlamış da olabilirim, tamamlamamış da olabilirim. <laughs> yüzde doksan iki, yüzde yüz olamadı. <laughs> Neyse tam yok ya. yirmi bir elmas almak istiyorum.
yirmi bir elmas mı?
<laughs> Ay kupa.
Elmas deyince kafam karıştı.
Arkadaşlar e,
yirmi bir elmas.
yan yana, yan yana görev ya da duyabilirsiniz bizi.
Çocuk.
Yan yana yani komşuyuz yani. <laughs> Komşuyuz, oyunu öğrettim. Oyunu,
Aslında ben Clash of Clans'la alakam olmaz. Hiç sevmem. Ama Yunus sayesinde C E O'da oynuyorum.
oyunu öğrettim. Çocuk benden iyi gitti valla. <laughs> Çocuk da gümüş olamadıydım hiç. Çocuk benden önce gümüş oldu.
Ama şimdi daha bronz anca olabilirim.
Şimdi yani. <laughs> Şimdi öbür hesabımda altın olmayı, altın olmayı düşünüyorum.
Ama gümüş olacağım bak. yedi yüz on ikiyim.
Şu anda gümüş ikiyim öbür hesabımda.
Altın mı? Oğlum bari biraz beni bekleseydin ya.
Yok, beklemem. Görev tamamlamak için kaç duvar kalmış? on falan kalmış herhalde.
Sen onu da benim elde kılarsın ben.
Bir savaş daha yapıyorum. <clears throat>
Bir izleyeyim bakayım. Benim bir tasarımım bitti.
Çok hızlı geçiyor zaman. dört dakika olmuş şimdiden. beş dakika olacak.
Evet.
Yok, geç buraya. <laughs>
Bakayım.
Evet. Aslında yok, parası az zaten.
Alma bence.
Parası biraz çok olsun ama düşük olsun.
Bir insan için dördüncü yılda mı?
Çok fazla parası var ya. Çok fazla parası var, kupası.
Klan Kalesi'nden geç bir şey çıkar.
Kesin klisinden bir şey çıkar, parası filan az çünkü. Evet, bir köy daha geçtim. yirmi dokuz alamayacağımı biliyorum. Duvarlar da yüksek. Yıkarsam anca yıkarlar. Oo.
Biraz adam davet edeyim ben de.
Oho.
Bu ne lan? Çok iyi adam.
Adam ana ben doğru şeyi de yükselttiydim video arkasını.
Evet.
Video dışında galiba yapmıştım.
Ben videolarını izledim de bazılarını görmediydim. Üye bulayım bakayım klana.
Hatırlamıyorsam.
Hemen davet edelim.
Bırak ya, bazıları şey falan oluyor.
Adam çok iyi.
Arkadaşlar <clears throat> arkadaşlar e, bazı kişiler beni davet ediyor ama bu hesabımda e, şu
Adam çok iyi gelin.
mi yoksa başka kişiler mi onu bilmiyorum. E, klan davet attığınız zaman e, klana gelemiyorsanız söyleyeyim. Klan Allah lan başlık aldı siz. Tuş. Konuşamadım. Tö
Aldık. <laughs> Öldü.
Yanlışlıkla daldım. Şuraya hepsi gitti.
Ay. Çok kötü oldu ya.
Duvar yıkıcılar da yıkmadı. Ben dev atmayı unuttum önden. İki tane atmayı unuttum. Neyse üçlerim inşallah.
Parası çok iyiymiş.
Sen de hazırlan hazırlan paralarını falan geliştir bir şeyler yap. <laughs> Hızlı geliş artık.
Tamam tamam.
Çok düşük kalıyorsun.
Evet.
Hele hele öbür hesabımda.
O hesapta hiç bana bakma.
<laughs> Kral Barbar yani şu anda fazla bir iş yapmıyor. E, özel güç oldu en az özel yap yap biraz geliş yani.
Ben de bir saldırı yapayım bari ya. Ama öbür ülkede.
<laughs> Biliyorum. Görüyorum yani.
Dur. Ama takip seyirciler göremiyor. YouTuber'lar.
<laughs> İzleyiciler.
Ay işte aklıma gelmediler. <laughs> Aklıma gelmedi.
<laughs> Evet.
Oho öldüm ki ben.
Kral Barbar yani iş yapıyor ama o kadar et yapmıyor. Yani beş ya en azından beş seviye olduğu zaman
Hepsini öldürüyor mu?
ı-ı. Yani devlerden daha güçsüz.
Mesela beni göbertebilir mi? Hesabımda.
Yani hayır.
İyi.
Yani bir seviye hayır. Ama beş seviye darma duman eder. E beş seviyenin ya o mega bomba mahvetti.
Ama aldın ki. <laughs>
Aldık evet. Klan kalesinden bir şey çıkmadı. Bunun o çok güzel oldu. Beleşten on yedi kupa aldık yani.
Yes.
Ama o duvar gene bak gene görevi tamamlayamadım. Duvarı kıramadım. <laughs>
Evet. Benim de şuradan iki tane neymiş?
Adamların çıkmasını bekleyeceğim.
iki yüz kupa olmuşum lan. beş yüz beş inşaatçı binası öldürmüşüm.
İyi. Ben de bin oldum işte orada. <laughs>
Evet.
Yalnız kupa farkına bakar mısın? Öbür öbür ülkede daha şeyim. bin dokuz yüz. Bir dakika dur. He, dokuz yüz otuz dokuz.
<laughs>
Bu nasıl bir şey ya? Ben de bir burada bir ge geliştirme yapabilirim.
Ben de iki yüz yirmi altı ama burası daha büyük.
Aa, bütün iksirler, iksir şeylerim bitmiş. Dört yapılmıyor değil mi altın?
Yok.
Ay taş madeni. Evet, bayağı bir şey tamamlamışım. Sadece altınla kalmış, altınım yok. sekiz bin var. sekiz binde de hiçbir şey yapılmıyor.
Bende on altı bin var. İki katı senin.
Arkadaşlar görüyorsunuz zaten bir tane duvar kaldı sadece.
<laughs>
İki. E, iksir toplayıcısı kalmış. Top kalmış. Okçu kulesi kalmış. Gizli Tesla kalmış. Ezici kalmış. İnşaatçı binası kalmış. Zaten inşaatçı binasında en son dördü yollayacağım. Baksana artık şey önerilen yükseltmelerde inşaatçı binası var.
Kanki biz ikimiz de aynıyız herhalde.
Hı?
Benim ezicim yok ama ya.
İzin yok. Şey e, e, ordu kampını hızlı almaya çalış biraz. Çok önemli ordu kampı. Ben sonralardan aldım.
Şu an alınacak kanki.
Hiç işime yaramıyor.
Bu yapıyor. yirmi lira.
Aa yüz yirmi bir olmuş. dört gerekiyor. dört.
Kanki kaç duvar kesmen, öldürmen gerekiyor?
Ne?
Kaç duvar ya, kaç duvar yıkman gerekiyor?
Yıkmam. dört tane duvar yıkmam gerekiyor işte şu an. Yıkmışız yani bayağı bir. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Ben de
üç, üç duvar yıkmışız.
hadi kanki, hadi M C at. Ya da ben atayım dur.
Aç sen.
Attım.
Büyük ihtimalle ben <laughs> yeneceğim ama.
Evet biliyorum.
Seviyeleri de düşük çünkü savunmalarının. Biraz adaletsiz oluyor ama en fazla adaletli olan şu anda bu, bu köy.
Ben bunu alamam ki hiç abi ya.
Normalde arkadaşlar öbür köyde yapacaktık ama öbür köyde de e, öbür köyde şey e, tasarım hem de tasarımlarımızın e, şey yapmamız için
Ben çok kötüyüm. Hem ben çok hepsini at gitsin ya. Of ezici yapma. Öldürdü beni, geberdi. Ben onu geberttim.
heh, iyi. <laughs> Barbar lokçum var değil mi hala? Daha.
Yo devrimde vardı, onu dalamıyorum.
Hı.
Dalmıyorum çünkü çok kötü. Alamayım.
Dev zaten mahveder seni. Bana bir bakar mısın? Her tarafta bir tane okçum var. <laughs> Daha geliyor arkadan. <laughs>
Dur la bari izin verseydim bana biraz dedim, gebertti bile.
Evet, yüzde yüz oldu. <laughs> Bu videomuz bu video on beş ol, on beş dakika olacak.
Ben kaç oldum? Evet.
Arkadaşlar öbür hesabımızda hala ejderle duruyor mu? Diye savaş yapalım. Bakalım bir ziyaret edelim.
Bakayım. Ben de bir saldırı yapabilirim. Evet yapayım ben.
Yap sen de bir. Ha, evet ejderlerimiz duruyor. Ben bir ejder saldırısı yapayım. Videoyu durdurup hemen öbür hesabıma geçip geliyorum. Durdurabilirsem hemen hızlıca. Başla. Arkadaşlar e, öbür hesabıma geçtim. Arkadaşlar e, sekiz seviye ay sekiz seviyeydi zaten ama e, topumuz e, çift top olmuş. Evet görüyorsunuz zaten. İkili. Normalde arkadaşlar menzili çok oluyor ama yavaş atıyor. E, seride de çok e, iki tane top atıyor ama e, men, menzili daha az oluyor. Ben bunu kullanacağım. Evet, usta inşaatçıyı kullanarak bir binayı geliştir var. on elmas verdi. <clears throat> Pardon. İki tane ejder saldırısı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten bir tane daha duruyor. Çınar hala yanımda. O da savaş yapıyor.
Evet.
Yok, yapmıyormuş.
Bir öbür köyümde bir şeye baktım da.
<laughs> Ejder saldırısı yapacağım şimdi ama nasıl yapacağım? O, o
Ejderleri atacağım bitecek, ne olmuş?
ejder saldırısı yapıyoruz diye video yaptım.
<laughs>
Ejder saldırısı olmadı.
Kanki hadi bak bak.
<laughs> Yok bu ya şeyleri e, hava soğumaları çok bunun.
Son süren gider. Aa!
Yapabiliyorsun oğlum, ben yaptım ya bunu.
Ben niye yapmayı bilmiyorum.
yüz yirmi, yüz yirmi şeyde bakalım.
<laughs> Biliyorum biliyorum daha. Ben bir saldırı yapayım bakayım.
Burayı yapabilir miyim? dört dört. Bir tane daha iki.
Şu an benim için ikisi çok önemli.
Oo. Aslında bunu alabilir miyim kanki sence? Şuradan saldırsam.
Oğlum ben ne bileyim. Ben tek devi, okçuyu bir de Barbara biliyorum.
Vallahi şuradan dalıyorum.
Başka hiçbir şey bilmiyorum.
Şuradan temizlik yapmaya başlasınlar. İnşallah görmez havası olmasın oradakine. Çok güzel.
Görmediler. Çok iyi.
Sadece okçu kuleli vuruyor ikisine de. Şimdi vurmaya başladı ikisine de.
Öf.
Hayır, havası olması da vurmaya başladı alttakine. Evet. İstersen sen de izle. Ha, sen de savaş yapacakmışsın.
Ne izliyor kanki?
Ee, şu ejderi de öldükten sonra savaşı geçeceğim. Evet, hatta galiba bu ejder yarım saat ölmeyecek. Evet.
Ölmedi lan hala.
Büyücü kulesi ile okçu kulesi vurduğu zaman hızlı bir şekilde ölür. Havası olması da aynı. Vurdu.
Neyse burada.
Hatta üçü beraber vurdu. <laughs> Adaletsiz ama bu. Şöyle yayacağım.
Ya alev attıysam.
Şöyle yaydım. Barbar kralı buradan attım.
Bam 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 bam.
Arkasına minyonları gönderdim.
Ne ne?
Klan kalesinden ne çıktı? Son seviye dev. Yuh.
Tek barbara vurabiliyorlar ama.
Yo, aşağıda vurabiliyorlar da. Kral Barbar'ın canı nasıl gitti?
Tek mi attılar?
Yok yok.
İyi atmamışlar bari.
Bayağı güçlüler ama ya. Şuraya bir öfke attım. Hala alttaki öfke duruyor. Okçu kulesini yıktılar.
Hadi alın bari bir okçu. Ay okçu diyorum.
Hadi inşallah.
Heh, aldık aldık.
Üçlü, üçledik üçledik.
Bitti bitti.
İnşallah.
Ben üçledik demedim. Bir yıldız alırsak benim için çok iyi.
Yok üçlemedik galiba. Yok üçledik üçledik.
Üçledik mi üçlemedik mi? Kafam karıştı şimdi.
Ben de bilmiyorum. <laughs> İyi, havan gidecek. Barbar Kral o kadar fazla hasar almayacak.
Aldı biraz.
Şuraya bir öfke atacağım. Hem büyücü kulesinin hızlı yıkılması için.
Hangi senin yüzünden kendi şeyime basamamışım lan.
Hem de kır... Ay, Kral Barbar'ın canı görüyor musun?
Daha var.
Do üflesek ölecek. Yalnız o öfke yalnız üfleyemedik ama.
Evet şu an çok güzel.
Oo! Adı neydi onun?
Gizli ceza.
Yok ne gizli ses oğlum. Başka? Oy, mega bomba çıktı.
Onun adam sekiz şeylik şey çıktı.
Ne sekisi oğlum bak benim. Lan oğlum bütün okçular niye gönderiyorsun?
Bunlar da anın yanlışlıkla attım ya.
<laughs> Şuradan gönder şunları.
Ben ne yaptım? Yanlışlıkla attım ya.
Biraz para kas en azından.
Üf ya, ben paraya ihtiyacım yok.
Tövbe yarabbi, çocuk çocuğa öğrettim kaç kere Klan kalesinden balon çıksa okçularla nasıl öldüreceğini gene gene unuttu.
Oğlum yanlışlıkla bastım ya. Şeyleri gönderecektim.
Üçleyemedik ama iyi puan kastık yani. Şu ejder var ya, bir mega boyun ama yeni çıksa var ya güm de çıkmayacak.
İyi bari bir tanesi öldü.
İyi, en azından ikisi almayacağım.
<laughs>
Ee, kaç? Galiba on bir, on bir kupa alacağım.
Ben de sekiz kupalık adama dalmışım lan, hiç kupaya bakmamışım.
<laughs> Kupa önemli değil ki sizin için.
Oğlum sekiz kupalık şeyde balon nasıl çıkıyor ya?
Bizim bizim için e, biz ben neden kupa artışını seviyorum biliyor musun kupayı?
Zaten ben de bittim yani. yüzde seksen iki aldım. Hava savunması da gördü zaten.
Keşke bana bal şey atsaydın ya.
Biraz uzun sürdü ama on beş dakika olmuş. Bitirelim mi videoyu?
Ben de devam edelim. <laughs> Çok eğlenceli.
<laughs> O zaman bir iki saldırı daha yapalım birbirimize. Ondan sonra videoyu bitirelim.
Oo.
Ha ben bir ejder saldırısı da yapacaktım.
Evet.
<laughs> Gene unuttuk.
Bunu söylemiştin. Ha görevlerini de bitirdik kanki biraz. <laughs>
Şu videoyu bitir. Ay tövbe. Arkadaşlar öbür öbür köyümde, öbür hesabımda bunu bitirdim. Dediğim gibi.
Evet bunlar biz bir, bir yirmi dört, yirmi altı, yirmi dört, yirmi üç.
Arkadaşlar yakında bir de e, Klan Savaş Ligi başlıyor.
Aynen.
Klan Savaş Ligi ile klan oyunları. Klan oyunları biraz zorlar büyük ihtimalle Klan Savaşlarıyla, ay Klan Savaş Ligi ile beraber.
Evet. Klan savaşları şu an alırız bence ya. Bu savaşları.
Ya ben klan klan savaşını zaten kendime almadım. E, çünkü benim hesabım düşük olduğu için e, bana öbür hesabımı.
Hangisi? Öbür küçük mü? Ha. Ben de bunu almadın sandım.
Ya bunu niye almıyorum oğlum?
Aa fullledik. Aferin size. Çocuklarım. <laughs> Yes yüz aldık.
Geliştirebileceğim bir şey yok. Ejderi artık ikiye sürmek istiyorum ama ne yapıyorsun? Şarj aletiyle <laughs> çıkartma ya.
<laughs> Yanlışlıkla çıkardım.
Şarjı basarken çekiyorum bir de. İkimizin de şarjı az. O, o değişik.
Ben şu an zor dolduruyorum.
Minyonu ha, domuz bincisini basacağız dedik, hala basamadık. İkiye. Bir saldırı daha yaptıktan sonra iki saldırı daha e, birbirimize öbür köyde iki saldırı yaptıktan sonra bitirelim videoyu.
Ben de yapayım bari.
Aa, Kral Barbar çıkmamış.
Aynen. Ben niye dalıyorsun?
Ondan da bayağı bir süre var. Onu ben bitireceğim elmasla. Zaten video varken bitiyorum ben. <laughs> altı dakika bekleyemem ben bunun için. Oo. <laughs> beş bir saat. Ee, yani iyi ya. Şunu bir saat en azından şu olsun. sekize yedi verene kadar daha mantıklı olmuş olur.
İki dakikada doluyor hemen. Oo kanki.
En azından hızlandırmış olurum.
Kanki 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 bir şey çıkar mı kaleden?
Hı?
Klan kalesinden. Nasıl alayım?
Bilmiyorum, dur izleyeyim.
Dur lan yanlışlıkla geçtim.
Hem kanki saldıracağın zaman söyle, ben de seni hem izlemiş olayım.
Oh. Tamam sen şimdi işini yap.
Şey ya, Kral Barbar'ın da olmasını bekliyorum zaten.
Ben bunu çok iyi alırım. Şaka lan alamam.
Evet. Öyle bekliyorum. Aa, şunları da toplayalım. Bunlar da fullenmiş bayağı. Dur öbür öbür ta, öbür köyümde de şurada da bir savaş yapalım. En azından şuradaki görevi de bitirmiş oluruz.
Aynen.
on sekiz dakika. Ya on beş diyoruz, yirmi dakikada bitiriyoruz ya. Neyse kanki sen bu savaşı bitir, ben de bu savaşı bitireyim.
Anlamadım.
Ondan sonra hemen bitirelim. Çok uzun oluyor yoksa videolarımız.
Aynen.
Fazla izlemiyorlar uzun olanları.
Üf. Bu ne ya?
Şuraya hadi yes. Tamam. Çoklu havan şeyi kilitlendi. Oo, mega bomba, iki tane bomba tam şuradaymış. Şu çift topun tam baktığı yerdeymiş.
Savaş makinesini ikiye yollay yollayamıyoruz değil mi?
Yürüyorum.
Paramız bir milyon değildi galiba. Arkadaşlar bugün yorumlara yazacağınız bir şey yok galiba. Zaten kimse de zaten en fazla yakınlarım falan yazıyor. Yakınlarımda olan kişiler falan. Bunu yap bunu yap diye. E zaten Çınar da e, sormuştum. E, bombaları üçe yollayayım mı diye. O da yol üçe yolla demiş. Hadi be, cana bakar mısın? Ya deli oluyorum böyle şeylere ya.
Anam. Ee,
İki yıldız alıyorduk ne güzel ya. Neyse. Ama alırsam de, alamazsam deliririm. Heh, tamam. Tam sekiz yüz bineymiş.
kanki ben de neyse şunları halledeyim.
Ee, şey bunu mu sekize basayım? Buna ama. Zaten kimse yorumlara yazmıyorlar.
Bence yolun. Ben yazarım.
Ee, hem soralım. Hem soralım. Ee, arkadaşlar e, bunlardan hangilerini e, bombacıyı beşe mi?
Hem de şimdi söyleyebiliriz.
E, bebek ejderi beşe mi?
Altıya mı?
Yoksa e, minyonu sekize mi? E, onu söyle. E, onları yoruma yazar mısınız? E, izleyenler de e, birisi yaza, yazarsa siz de onlara like veya da like atar mısınız? En azından kimin ne, kimin daha çok ne istediğini bakmış oluruz. E, arkadaşım Çınar yazar üçünü de. Üçünü de yaz. E, onlar like atarlarsa e, yorumlardaki şeyin altında like falan var.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar çok eğleniyoruz ama bunun şeyi fena yani. Yarım saat bunu biz yapamıyoruz videoyu. Videoyu yirmi dakikada bitiriyoruz. Zaten bunun şeyi e, atmaz ölüm. <laughs>
Evet, çok zorlayıcı. Ben izlediğim ben izleyince hiç
Hiç gördün mü? <laughs> Ya ben fazla bir şey yapmıyorum ama yani bana zorlu geliyor.
<laughs> video atmak çok zor.
Kanki e, bir saldırı yapalım hemen, öbür köye geç.
Tamam, bir tane yapalım. Evet de sana ayıp oluyor kanki.
Hemen bir saldırımızı yapalım.
Bir, bir şeye bakabilir miyim? Seninki çok büyük, benimki çok küçük. Gir öbür hesaba.
Tamam o zaman e, bitirelim videoyu o zaman. Ben bir daha geçemeyeceğim öbür hesaba yarım saat.
Şunlara bak mı?
He?
Dur bakayım kapisten kaçmış.
Kaç tane bir baksana.
Ha, ikisi lider adam mı? Ha.
Yo.
Hep bunları
<laughs> İki tane hesap olunca. Aynen.
kafa konuşuyor abi.
Kaç? Bak.
Altı.
Gene altı.
<laughs>
Sabah da baktıydık gene altıydı. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beğen e, arkadaşlar tekrardan söylüyorum. E, buradakileri e, yorumlara yazın veya da e, arkadaşımın yazdığı yazdığı şeylere like at, like atın. En azından kimin neyi ne kadar istediğini görmüş oluruz. Videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz, bay bay. Öbür videoda görüşürüz.
Görüşürüz.